Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hangi oyunu oynadığımı size göstereceğim. Hem köpek oyununda bir bug'ı yapmaya çalıştık. Ama olmadı. Biz de bunu yapmayacağız ve kendi emeklerimizle yapacağız. Siz de deniyorsunuz ama ki benim gibi olmadıysa kendi emeklerinizle yapacaksınız. Tamam ama arkadaşlar. Şimdi bu köpek oyunumda bugün sizlerle birlikte oyuna giriyoruz. Bir size nasıl seviye attığımı göstereceğim. Bilenler varsa yoruma yazsın. Bilemeyenlere göstereceğim. Sadece bunu benim videomu takip edenleri çok severim. Dakika başı. Tamam arkadaşlar, iyi şunları oturtturmanız gerek. Buraya gidiyorsunuz, oturtturuyorsunuz. Sonra gidiyorsunuz. Ve sonra işte sizin de ne bileyim işte sizin de bildiğiniz kızgın ineğin yanına gideceğiz. Bu inek o ineği yenmek için işte o kadar seviye atladık. Ben de gün gün seviye atlayarak o kadar seviye olmaya başladım. Ve bir anda hani arkadaşlar sonra bana Gaddar diye birisi var. Oyun 200 seviyede bitiyordu. Çocuk. Ha, ne oluyor? Dur. Heh. Şimdi Gaddar diye birisi vardı. Onu görünce hemen 100 seviye olmaya hazırlandım. Yani ben bu oyunu tek başıma yeneceğim. Yanımda aş yoktu. İşte arkadaşlar siz benim gibi yenemiyorsunuz, dönerek yenilirsiniz bunu. Seviye atlamadık. Ben seviye atlamıyorum. İşte videomuz bu kadar. Hadi görüşürüz. Ya da görüşürmeyiz. <laughs> Şeyimizi unuttum. <laughs> İşte artık böyle yapmayı biliyorum ben. Dun dun. Tamam, şimdi eğer seviye atlamak istiyorsanız videomu beğeneceksiniz, tamam mı? Hadi. Görü. Görü. Görü.